Eminönü'ne araç girişleri ücretli olacakmış abi.
Hayırlı olsun.
Senelerde olmamış şimdi mi olacak?
Yani her an her şeye ücret gelebilir. <laughs> Artık alıştık.
Para lazımsa başka yerden bulsunlar abi. Sadece bizden niye buluyorlar? Öyle vatandaştan mı çıkaracaklar parayı?
Çok güzel. Her şey çok güzel olacak, merak etmeyin. Zaten böyle giderse köprüyle yaya geçmek de paralı olacak.
Her yerden para toplamak için olsa gerek. Zaten topluyorlar.
Eminönü'ne araç girişleri ücretli mi olacakmış? Daha önce bedava mıydı?
Halkımız zaten alıştı her şeye para vermeye.
Valla o zaman hapı yuttuk. Zaten vergi üstüne vergi ödüyoruz. Nefes alma vergisi de alıyorlar mı bari?
Her zaman hep ücret veriyoruz zaten. Vermiyoruz mu? Veriyoruz ücret.
E, karşıyız. Neden ücretli olsun ki? İnsanların özgürlüğünü kısıtlıyorlar.
Komple kapatsınlar o zaman. Yani o vatandaşı soymaktır. Dolaylı yolda.
Eminönü İstanbul'da trafiğin en yoğun olduğu noktalardan biri. O yoğunluğun önüne geçmek için sürdürülebilir kentsel ulaşım planı kapsamında Eminönü'ne araç girişleri ücretli olacak. Peki bu durum Eminönü'nde nasıl karşılanacak? Eminönü'ne girişler ücretli olacakmış, araç girişleri. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Her şey çok güzel olacak, merak etmeyin. Zaten böyle giderse köprüyle yaya geçmek de paralı olacak. Yatağa yatmak da paralı olacak. Nasıl bütçe olacak? Böyle de olacak. Başka sorduğunuz başka soru varsa.
Ücretli olursa sence trafik azalır mı burada?
Arabaları satsalar azalır. Arabaları da satmadıklarına göre trafik azalmaz, giderek çoğalır.
Bir değerlendirme yapmak lazım yani olumlu ya da olumsuz bir araştırma yapmak lazım. Yani bence iyi olabilir yani yoğunluk.
Ücretli olursa siz gelir misiniz?
Yani mecbur işim olursa gelirim yani o şekilde.
Yani pek olumlu düşündüğümü söyleyemem açıkçası. Ee, sonuçta Eminönü birçok kişinin uğrak noktası ve ücretli olması bu kişilerin hoşnutsuzluğuyla sebep olacak başka bir şey. Yani aklıma gelmiyor açıkçası, öyle. Öyle düşünüyorum.
Ücretli olursa siz gelmeye devam eder misiniz?
Şahsen aracım olmadığı için benim için pek bir şey değişmeyecek. Araçla e, e, araçla gelecek olan insanları ilgilendirecek bir konu. Ama e, benim aracım olsa şahsen buraya pek uğramayı düşünmem.
Kesinlikle olmaması gerekiyor. Yani e, Eminönü'ne girişte ücretli olursa yani bir anlamı yok ki bunun. Öyle bir şey inanmıyorum ya, olmaması lazım.
Ücretli olursa siz gelmeye devam eder misiniz?
Hayır, toplu taşımayı tercih edeceğiz mecburen. Başka bir çözüm bulmaları lazım.
Peki ücretli olması sizce bu trafik yoğunluğunu azaltır mı?
Çok cüzi bir şeyde yani öyle bir aşırı derecede azaltacağını zannetmiyorum ama bu da büyük bir tepki görür yani. Buraya e, o şekilde ücretsiz zannetmiyorum, yapılmaz. Çok tepki alacağını düşünüyorum.
Yani hiç adil değil bence. Bilmiyorum ama bence hiç adil değil. Herkesin gelip gittiği bir yer. Niye, niye öyle bir şey olacak anlamadım. Sebep ne diyorlar?
Trafik yoğunluğunun azaltılması için böyle bir çözüm bulmuşlar. Siz yine de gelir misiniz ücretli olursa?
Yani ücret pahalı olursa gelemeyiz tabii. Nasıl gelelim? Ama bence kaldırılması lazım. Öyle şey olmaz. Herkesin açık bir alanı var. Mecbur buraya geleceğiz. Başka nereye gideceğiz?
Yani her an her şeye ücret gelebilir. <laughs> Artık alıştık. Yani söylenecek çok bir şey yok. Yani yayaya bile ücretli olabilir. Gayet artık doğal karşılıyoruz. Alıştık yani, yapacak bir şey yok.
Ücretli olursa gelir misiniz yine?
Ya bu keyif meselesi. Gelebilirim yani. Yani.
Peki e, ücretli olması trafiği sizce azaltacak mı?
Trafiği çok azaltır mı bilmiyorum ama bir nebze olsa rahatlatır, ondan eminim. Fakat ücretli yerine farklı çözümler bulunabilir. Yani bu trafiği azaltmak için ücret koymak biraz daha farklı boyutlara kaçıyor. Yani yol genişme, genişletme çalışması olabilir. Ee, yani otopark alanları yapılabilir. Yani bunun gibi alt geçitler, üst geçitler, yani çok fazla mesela kullanılmayan alanlar var. Ya da herkesin gelişi güzel aracını dörtlü yakarak istediği yere park edebileceği bir algı var. Dörtlü yaktın mı şu otobana bile park edebiliyorsun aracını.
Başımızdaki adam öyle olursa her yer ücretli olur. Yani ekonomi zaten bitik. Benim cebimden alıyor, kasasını doldurmaya çalışıyor. Dolduramayınca tekrar yine bize yükleniyor. Yani e, diyorlar ki emekli evden hiç çıkmasın, para vermeyelim, etmeyelim, her yer ücretli olsun. Yani balık bile ekonomiye takılmış, balık yok. Denize balık yok ya. Yani sistem o kadar bozuk.
Niye Eminönü'ne ücretli olsun ki? Ama ne sebepten? Senelerde olmamış şimdi mi olacak? O yanlış iş onlar. Boş ver.
Güzel olur. İstanbul'a da paralı olsun. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Memleketimizde istediğimiz yere gidemeyecek miyiz yani? Yani buraya gelen insanlar ne, niçin geliyorlar buraya?
O nereden çıktı? Öyle bir şey saçmalık olabilir mi ya? İmamoğlu siyasetle uğraşacağına belediye işleri uğraşsın. Kendi işlerine baksın. Siyasetle uğraşmasın. Eminönü ücretli mi olurmuş ya? Nereden saçmalık bu öyle bir şey ya?
Öyle bir şey olamaz ya.
Ücretli olursa sen yine gelir misin?
Gel ya gelirim. Gezeceğim ben çünkü tabii geleceğim. Ben çoluğumu çocuğumu getiriyorum, gezdirmeye getiriyorum, ge- şeye getiriyorum. Öyle ücretli diye bir şey olabilir mi ya? Ücretli de olsa geleceğim, ol- olmasa da geleceğim. Ama öyle bir saçmalık olamaz.
Kim diyor onu? Böyle bir şey duymadım ben bugüne kadar.
Yeni çıktı haberlerde.
Haberlerde yeni çıktı.
Hı hı.
Eminönü'ne giriş. Yoksa Galata araç girişi.
Araç girişi. Evet.
Öyle bir şey olamaz.
Neden?
Hı?
Neden olamaz?
İnsanların yol hakkını gasp etmeye benzer bu zaman o zaman. E, para lazım, para lazımsa kendine bul.
Abi gel gel.
Para lazımsa başka yerden bulsunlar abi. Sadece bizden niye buluyorlar? Öyle vatandaştan mı çıkaracaklar parayı?
Araç girişi her zaman ücretli. Orada park yerleri var. Ücretli hepsi. Ücretsiz değil ki. Hepsi ücretli. Yani yeni değil bu. Eskiden beri.
Yani buradan geçmek de ücretli olacak.
Şimdi konuşursam olmaz.
Konuş konuş.
Yok, konuşmayayım da olmaz.
Konuş, bu YouTube.
Bunlar her şeyi yaparlar.
Neden?
Trafiği azaltmak için.
Olur mu öyle şey ya? Yılların köprüsü, yılların Eminönü nasıl olacak? Tramvayla mı girip gidecek millet? Sanmıyorum, olmaz. Otobüs durakları burada, vapurlar burada. Olmaz, sanmıyorum.
Peki olursa trafiği azaltır mı sence?
Yok canım ya. İstanbul'un trafiği her yerde aynı. Nişantaşı'na gidin bakın.
Peki neden ücretli yapmayı düşünüyorlar?
Bilmiyorum. Her yerden para toplamak için olsa gerek. Zaten topluyorlar.
Bence olmamalı.
Neden?
Yani zaten ekonomik olarak her şey sıkıntıda. Yani insanlara iyice zora girecek.
Vallahi söylenecek hiçbir şey yok. Öyle bir zamandayız ki artık. Her şey normal geliyor aslında. Her şey normal geliyor. Alıştık, her şeye alıştık. Gelen zamlara da alıştık. Hayat şartlarına da alıştık. Robotlaştık.
Vallahi paranın işte her şey paralı olsa daha iyi. Yayadan da alsınlar. Daha iyi. Halkımız zaten alıştı her şeye para vermeye.
E valla o zaman hapı yuttuk. Zaten vergi üstüne vergi ödüyoruz. Nefes alma vergisi de alıyorlar mı bari? Valla bir tek o kalmış. Yani bu köprü kalmış bak. Onu da alacaklarsa milleti hapten uçuruma göndersinler yani. Böyle bir devlet olabilir mi ya? Köprü vergisi hepsinin anasını alıyor. Bir insanın geçiş hakkı kalmış burası.
Onu da bizden alacaklar.
Yani bence de olmalı çünkü çok araç trafiği var. Hiçbir yere insanlar ulaşım e, olmuyor, gerçekleşmiyor. Bu çevre kirliliğine de yol açıyor zaten. Bence Avrupa'daki gibi de bir an önce e, fosil yakıtlı araçların da bu tarihi yarımadaya dokuyu korumak için e, girmemesi gerekiyor. Sadece esnafların işte biraz şeyi olur. E, mal getirip mal indiriyorlar sonuçta. Burada bir dünya esnaf var. Onlar da gecenin belli bir saatinde bir tarife uygulanırsa bence daha iyi olur. Hem turizm açısından hem de yerli insanlarımız açısından daha iyi olur diye düşünüyorum.
Olmaz öyle bir şey ya.
Olacakmış.
Olmaz öyle bir şey ya. Böyle yok. Olmaz yani.
Neden olmaz?
Yani ne halkın nasıl ya halkın her- sürekli girip çıkabileceği yere araç nasıl arabayla e, parayla girecekmiş? Nereye giriş yapacaklarmış?
Eminönü'nün araç girişleri artık ücretli olacakmış.
Olmaması gerek.
Neden?
Olsun olsun kimse girmesin. Şaka yaptım. Çünkü
Abi sence trafiği engeller mi?
ya zaten Eminönü'nde bir kere otopark sorunu var. Yani bunun paralı veyahut da parasız olması önemli değil. Yani zaten yani girmese bence daha iyi. Hiç aracın girmemesini isteriz hani yürüyüş alanlarında ama maalesef ki e, giriyor. Sadece bu e, Sirkeci Büyük Postane Sokağı'na girmiyor. Oradan memnunuz. Hani söyleyeceklerim bu kadar.
Aslında araç ücretli olması çok iyi. Neden derseniz trafiği biraz azaltır. İnsanlar toplu taşıtlarla gelirse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Nasıl yani? Bir o kalmıştı ücretsiz olan. O da mı ücretli oldu? Süper, süper, süper. Hoşça kalın.
Bence çok iyi olur. Yani bu durumda daha iyi olur. Bu trafiğin yani biraz daha e, azalmasına sebep olabilir. Bence bizim için çok iyi. Ama tabii bunu bizim diğer arkadaşlar ne düşünür onu da bilemem.
Hem bu karı çekeceğiz hem de bir de para mı vereceğiz? Çok saçma bence. Çok saçma yani, şu trafiğin karnını çekiyoruz bir de para mı vereceğiz Eminönü'ne girişte?
Trafik azalır mı sizce paralı olursa?
Trafik daha çok yoğunlaşır ya. Bizim insanımız para nerede orada daha çok yoğunluk olur. Bence gayet saçma. Çok saçma bence. Olması bence var ya <laughs> katliam yaratır ya burada.
Amca, Eminönü'ne araç girişleri ücretli olacakmış. Ne düşünüyorsun?
Her zaman hep ücret veriyoruz zaten. Vermiyoruz mu? Veriyoruz ücret. Ee,
Zaten artık uçan kuşa bile ücret çıkacak bu, bu memlekette. Her taraf artık ateş. Soyan soyana, başka bir şey demiyorum.
Belki faydası olur bu trafiğe. Evet, çok zaman kaybı. Belki faydası olur.
Yani çok saçma olur ama devlet buradan çok kazanç sağlar. Bence kötü yani. İnsanlar için ve ekonomi için çok kötü.
Valla biz burada bir otopark bulmakta zorlanıyoruz. Ankara'dan geldik. Açıkçası herkese soruyoruz. Ee, bir de girişleri ücretli yaparlarsa vah halimize.
Her şey paralı olsun, her şey paralı olsun. Giriş, çıkış, kornaya basmak bile paralı olsun.
Bu yaşlılar böyle işte. Hepsi böyle.
Her şey paralı olsun. Ben karşı değilim.
Bunların şeyi kuru tabii.
Eminönü'ne araç girişleri paralı olacakmış. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, olumsuz düşünüyorum. Zaten her yerden para topluyorlar otopark anlamında. Yani olumsuz ben düşünüyorum. Ee, şundan dolayı, yani bugün belediyenin her yerden para kaldırıyor bu konuda. Aslında ücretsiz olsa bu daha uygun olur bizim için.
Çok güzel olsun. Biz de onu istiyoruz zaten.
Merhaba. Eminönü'ne araç girişleri ücretli olacakmış. Ne düşünüyorsunuz?
Haberlerde çıktı öyle bir şey de.
Yapacak bir şey yok. Ne yaparsa Tayyip Baba haklı.
Buraya nereye ya? Kaç tane girişi var buranın? Nereye yapacak onu? Böyle kolay değil.
Hadi kendinize iyi bakın.
Çok saçma. Zaten buradaki parklara da ücret yazdırıyorlar. Çok saçma yani. Bundan başka saçma bir karar daha olamaz belediyenin aldığı.
Engeller mi bu?
Engeller. Buradaki hiçbir şey yapacakları hiçbir şey trafiğe çare olmaz yani.
Eminönü'ne araç girişleri ücretli olacakmış abi.
Hayırlı olsun.
İyi mi sence?
İyidir. Daha iyi, bu trafik olmaz.
Araç girişleri Sultanahmet'e komple ücretli olsun. Nişantaşı ücretli olsun. Maksimum çözüm bu. Baksanıza.
Eminönü'ne araç girişleri ücretli olacakmış. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel olur.
Trafik açılır mı?
Açılır.
Çok yani... memnun oluruz. Çok memnun oluruz. Çünkü e, bizim burada okulumuz var. İstanbul Erkeğe gidiyoruz. E, bu eziyeti her gün kırk beş dakika, bir saat yaşıyoruz. E, burada Mercan'da, Laleli'de, Beyazıt'ın girişi de kapandı. Bütün yoğunluk buraya yığıldı.
Kesinlikle olmaması lazım. Yani herkesin bir piyasası var sonuçta. Buraya araçlarından geliyor, ürünü indiriyor, çıkartıyor. Tekrardan hani ücretli olması hiçbir anlamı yok.
Peki bu trafik yoğunluğu sizce nasıl?
Yani trafik yoğunluğu her zaman olacaktır. İstanbul burası sonuç itibariyle. Trafik yoğunluğu her zaman olacaktır. Yani burasını ücretli yapılsa da trafik yoğunluğu olacak.
İyi yapmaz diye düşünüyorum.
Neden?
Ya şimdi zaten buraya e, a, araba bırakacak yer yok. Ben arabayı bıraktım evde, buraya otobüslerle geldim. Yani burada şimdi öyle bir yer olmadı, olmadı için. Zaten bir ücretli olsa nasıl olacak?
Yani olmaması gerekiyor.
Trafiği azaltmak için böyle bir çözüm bulmuşlar. Sence azalır
Trafiği azaltmak için mi? Zannetmiyorum yavrum, azalmaz.
Vallahi ben bu zamana kadar bu taraflara hiç gelmedim kızım. Ben bilmem o işleri.
Vallahi kızım yakında cenazelerde de para alacaklar. <laughs> Çekmeyin aslında lokma var. <laughs> Haydi Allah'a emanet olun.
Araç girişleri ücretli olacakmış. Ne düşünüyorsun?
Hangi araç?
Normal otomobil, özel araçlar.
Her gelen ücret ödeyecekmiş.
Yakında evet. Aldığımız nefese de ücret isteyecekler. Aldığımız nefese de ücret yakında. Çok yakında.
Ne düşünüyorsun?
Korkuyorum.
Sence mantıklı mı bu ücret?
Hayır canım, neresi mantık? Mantık bunun neresinde? İnsanları resmen evlerine mi kapatacaklar? Ne yapmaya çalışıyorlar?
Gördüm ben de haberlerde.
Sizce mantıklı mı?
Bence mantıklı. En azından bu trafik biraz hafifler.
Yani bence mantıklı çünkü çok kalabalık ve trafik aşırı fazla olduğu için bence doğru bir şey.
Siz buraya araçla gelebiliyor musunuz?
Hayır, çok trafik olduğu için gelemiyorum.
E, karşıyız. Neden ücretli olsun ki? İnsanların özgürlüğünü kısıtlıyorlar. Kim e, yapacakmış onu? Belediye olarak mı yoksa devlet olarak mı? E, Eminönü Belediyesi ise tamam, büyük şehirse farklı, Eminönü Belediyesi ise farklı.
Siz araçla geliyor musunuz buraya?
Ben araçla gelmiyorum. Araçla da gelsem tabii ki de ücretli olmasını istemem. Yani insanların burada bir özgürlüğü var. İnsanlar buralara gelip e, gezip, tozup e, bir şeyler almak, alışveriş yapmak istiyor. Sen burayı ücretli yaparsan buradaki esnaf para kazanamaz. Buradaki insanlar gelip burada araçlarını çekmezler.
Normal. Olsun tabii. Devlete bir gelir olur. Olsun.
Trafik azalır mı?
Bak şimdi ben mesela Beykoz'da oturuyorum. Ben de araçla gelmesini bilirim ama daha tasarruflu. Zaten onu getiren, araçla gelen zaten her şeye katlanmalı.
O önlem değil ki o. Başka alternatif bulsunlar. Komple kapatsınlar o zaman. Yani o vatandaşı soymaktır. Dolaylı yoldan. Yani vatandaş mecburiyet geç, mecbur geçecek. Yani ek gelir gibi bir şey oluyor yani. Yani gizli vergi oluyor bence. Doğru değil mi? Yani zengin geçecek, fakir geçmesin gibi bir imaj yaratılıyor. O da bilmiyorum. Sosyal hayata ters yani. Anayasaya aykırı derim.
Vallahi burası İstanbul ve Türkiye'deyiz. Her şey beklenir, her şey yapılır. Eminönü'ne araç girişi ve çıkışı ücretli olacak. İyi, iyi ki bize şey yapmazlar herhalde. İnsanlara da giriş çıkışa da para almazlarsa seviniriz. Yapacak bir şey yok.
Siz araçla geliyor musunuz buraya?
Gelmiyorum. Park sorunumuz var. Araçlarımızı park edemiyoruz. O yüzden gelmiyoruz.
Vallahi bu zamanda ücretsiz oldu. Yani bundan sonra ücretsiz olsun. Niye ücretsiz olsun ki yani? Millet daha mı çok para almak istiyorlar acaba yani? Bence ücretsiz olması lazım. Alışılagelmiş bir şey var sonuçta yani.
Trafik azalır mı sizce ücretsiz olur, ücretli olursa?
Yani millet yaya mı yürüsün o zaman? Millet yaya yürüsün o zaman yani. O zaman daha ücretsiz olur zaten. Hem millet rahat eder. Hani nasıl millet yürüyerek gelsin. Araç kullanılmasın.
Yani bence mantıklı bir şey değil yani.
Nişantaşı, Şişli, Eminönü. Araç, ambulanslar kalıyor. Ambulans gidemez ki buradan. Yani can güvenliği de var, mantıklı bir düşünce. Herkes önüne gelen buraya giriyor arabayla. E o zaman hiçbir şey gitmiyor, yürümüyor. Yani çok güzel bir düşünce.
Gerçekten mi? Çok sıkıntılı olacak ya. Yani zaten her şey pahalaştığı gibi bir de o da mı ücretli olacak? Bence çok sorun olur bu.
Ücret olacak. Aslında hiç iyi olmayacak. Bizim vatandaşlarımız için e, maddi durumları e, iyi, de- iyi olmadığı için hani yapmasalar bence daha iyi olur. Benim görüşüm.
Trafik azalır mı sizce?
Sanmıyorum. İstanbul'da trafiğin azalacağını hiç sanmıyorum.
E olsun, her yer ücretli olsun, alıştık. Her yer nereye gidersek, e kendi evimize giderken bile ücret ödeyelim. Alışıyoruz yani, alıştırıyorlar.
Bence normal bir şey. Niye diyeceksin? E, zaten Eminönü'nün şu an yüzde doksanı yabancı, alışveriş kısmı yabancı olduğu için Eminönü'ne e, yabancı araçlar, yani V I P dediğimiz araçların e, ücretli olması kadar normal bir sonuç yok zaten. Normal araçlar da olsun. Çünkü ben şöyle bir sistemi kabul, araba bir ihtiyaç diyorlar mesela. Bana sorsan lüks. O yüzden bu arabalar vergi olarak, yakıt olarak verebilecekleri en azami limit ne kadarsa, yüksek limitten bahsediyorum. Versinler, alsınlar diyorum. Kullanmasın. Bak ben metrobüs kullanıyorum, otobüs kullanıyorum. Onların ne özelliği var? Tek başına arabalarda gidiyorsa bunun bir bedeli olacak. Araba kullanmanın sonuçta bir bedeli vardır.
Vallahi trafik var diye ben kaç senedir zaten hiç arabayla gelmiyorum. Koyacak yer yok. Park yeri çok büyük sorun. Anadolu yakasından geliyorum. Vapurla geliyorum. Ama uygulamanın ne amaçla yapıldığını anlayamadım.
Neden ücretsiz oluyor? Sebep? Yani burada alışveriş ederken para mı vereceğiz? Bunu bize Osmanlı bıraktı. Değil mi? Aldı mı para? Yok. Yanlış, çok yanlış. Kabul etmem yani asla. Kim dedi bunu? Hük-